Tamamdır.
Hadi bakalım. Tamam seç bakalım bir yer.
Nereye attın? Sen seç hocam.
Ha, seç lan ne olacak, her yer aynı zaten.
Sen seç. Sen sen seç sen seç. Sen seç sen sen seç.
O zaman şuraya gidelim. Hadi atla.
O ne lan, havada uçan bir şey var.
Tamam, giden, gidenler var yani oraya.
Ben göremedim lan.
Biri indi, biri indi, biri indi. İndi, indi.
Ha gördüm. Ben de yanına düşüyorum direkt.
Arkama düşmüşüm ben. Yan daireye geçelim hemen.
Bilerek aynı yere
O adamı vuralım hemen.
dedim. Kanka silahın var mı?
Buldum bir tane şurada.
Şunu niye almadım ben ya? Ha
Adam orada.
diyorum.
Tam şu dairede kanka.
Gördüm. üç yüz kırk iki yedi.
Öldü.
Öldü.
Güzel, nice.
Neyse hocam.
Şu an ping girdi ya.
Bende de var işte de ben de şu an fark ettim.
Lag sesi geldi.
Benim kanka. Takılıyor lan.
Evet, şu an bir lag giriyor.
Kanka üzülürüm ya. Ben yan evdeyim kanka. Ben buraya niye atlayamıyorum ya? Heh. <clears throat>
Giriyor, ping giriyor.
Şu nasıl bir skinmiş bakmak istiyorum.
Evet, bir bok yok burada ya. Buradan gidelim.
Ama böyle sanki bir şey var havasında değil miydi ya?
Yok, bo boş, boş ya. Burada boş.
Şu karşıda bir şey var kanka, ben ona bir bakayım. Şunu alalım. Bayağı gitmişsin lan.
Aynen. Ses var burada.
Geleceğim kanka da biraz yavaş gitmeyeceğim. Lan çıkar inşallah. Çıkmadı. Oğlum sen burayı dolaştın mı böyle?
Yok lan, daha dolaşmadım ben burayı. Ha, daha, daha mı diyorsun? Daha kenardan dolaştım ya.
Evet. Biliyorum kanka.
Öyle.
Şurada mancılık mı var ya?
Aynen aynen. Burada bir çatışma sesi var da haberin olsun. Muhtemelen birbirleri çatıştılar, öldüler yani.
Buraya gezmişler, buraya gezmişler.
Görür. Gel kanka o zaman adamları vuralım direkt ya.
Hadi bakalım. Evet.
Ben bir yerde birini göremedim daha.
İşler de muhtemelen ya. Bir de şey, demir madeni var ya, içeride basıyor olabilirler şu an.
Aynen olabilir. Direkt gidelim kanka oraya. Buraları hiç açmamışlar. Demir madeni de boş.
Ha burada.
Geliyorum. Gördüm.
Kanka yardım.
Geldim kanka.
İçeride.
yüz elli vurdum.
Tamam, o az canı var. Tamam. Çok güzel.
Ararız Müco. Var mı kanka burada alacakların? Şunu alalım.
Ben şunu alıyorum. Tamam.
Ben canı doldurdum. Şu karşıya gidiyorum kanka ben.
Tamam. Tamam, elimizdeki silahlar bok gibi ya.
Silahı kaça basıyorduk kanka?
altmış mı yetmiş böyle bir şey. Ben bastım bir tane kanka.
Şaka. Ben basamıyorum.
Hadi.
Vallahi maden yetişmiyor. Sen bas kanka, ben bir bakınayım sağlığı. At sesi geliyor kanka arkadan.
Ben dikkat et.
Sen mi sıktın?
Evet, ben skill attım da. Evet.
Kanka at sesi var, haberin olsun.
Tamam. Silah çıksın bekliyorum.
Dur altmış altı oldu ya, ay şansıma.
Orada sandık var. Bak sağda sandık var.
Kanka onları açtım ben. Bir üst kata bakayım.
Açtım. Açılmadı olarak dur.
Şu karşıya bakayım. Tamam. Birikti para. Kanka solda at sesi var.
Tamam.
Hatta arkamda geliyor ses. Dur bir de silah ben basayım kanka.
Bas baba. Ben para toplayayım yine.
Bastım. Karşıdan ben de bakayım. Silah milah bir şeyler var mı acaba? Görünmez olalım da.
Vallahi crossbow verdi.
O şey geliyor. Alan geliyor. Alan geliyor. Hemen seri. Hemen seri gidiyoruz.
Kanka bas direkt ata. Gel Müco, ben gidiyorum.
Şurada mancılık var aslında.
Gel gel boş ver kanka. Atla gideriz ya. Bizden hızlı koşmuyordur sonuçta şu an. Daha ilk gaz bu.
Oo, çok, çok pis vurur. İlk gaz olduğuna bakma sen.
Kanka ama lootumuz kötü gibi geliyor bana ya.
Evet kötü. Çok kötü.
Benim elimde sadece yay var. Benim zırhım bile full değil şu an.
Çok pis vuruyor.
Fark ettim. Mancılıktan uç kanka sen. Mancılığın dibindesin.
Geçtim. Aynen. Mancılığı geçtim aslında da. Mancılıktan uçlamaya başladı. Çarem yok.
Hı. Adam bizden hızlı koşuyor. Bu saçma olmuş kanka ya. İlk gaz için. Bizden hızlı gitmesi falan. Allah içim kalktı lan. Ya bu ses çok rahatsız edici ya.
Evet. Yok abi mesafe yetmiyor mancılıkta.
Koşamaz mısın?
Ben koşarım ya. O sıkıntı olmaz da.
Lan ses gelince var ya attan indi bir de. Lan bir içim kalktı.
Evet.
Dedim herhalde bir şey oluyor.
Benim armor sıkıyor.
Benim de öyle. yüz kırk metre kaldı kanka. Can da gitmeye başladı. Kanka ben girdim.
Evet.
Kanka gel direkt gidelim. Vallahi karşımda biri uçuyor. Hatta biz bir sonraki seyfe bile girelim. Kanka ata binerek gelsene Müco. Heh, hı.
Cam bastım ya.
Ben yere şey atarım kanka, can doldurma şeyini, gel.
Tamam geldim.
Gel. Bende hiç armor bile yok.
Abi hemen hemen gidelim. Hemen gidelim.
Gel. Kanka karşıdan biri uçuyordu ama.
Sıkıntı yok ya, devam edelim.
<coughs>
Birine falan vurabilirsek çok iyi olur. Loot'unu aldım.
Aynen. Kanka bir sonraki şeyde görsek daha güzel olur ama şu an. Evin içinden bir ışık geldi ama.
Yok yok devam edelim.
Evin içinde biri var. De gidelim.
Hangi ev? Ha gördüm adamı.
Şurası. Gördün mü? Kanka arkada da gelebilir.
Kanka vur. Öldüm lan.
Nasıl lan?
Tavuk oldum şu an. Adam uçuyor. Adam içeride uçuyor. Sana geldi. Biri beni zorluyor. Kanka on saniye verdim.
Arka.
Bunu düşürdüm ama diğerine düştüm. Kaç kanka, diğeri gelecek. Birine vurdum ama. Başkası da geldi. Kanka şey bas.
Bayağı
Ben kaçıyorum kanka, doksan dokuz canım var.
Gel lan buraya.
Kanka çıkalım.
Dur lan dur, şunu da alayım lan. Kanka onu alırsan rahatlarız.
Alamam kanka, bunu alamam. Canım çok az.
Drop olmadı.
Biri geliyor lan.
Evet orada çatışacaklar. Kaç kaç kaç.
Kaç.
Aa geldi geldi geldi. Kanka vur, adam arkanda, adam arkanda. Bot o bot, vur onu.
Tamam.
O ötekine vurmamız lazım.
Kanka gidelim, gaz geliyor Müco. Öleceğiz. Gaza öleceğiz.
Hadi.
Valla. Gel ata bin kanka, direkt gidelim. Safe'e gidelim. Oradan bakarız durumumuza. Gaz geliyor çünkü.
Tamam.
Ama Müco
Çok soğuk ya.
senin üç kilin var, benim bir kilim var lan.
Aynen. Olsun olsun, sıkıntı yok.
Kanka şimdi toplarız.
Diğerini ben serdim yere ya. Ötekini de vursak aslında şurada olacaktı ama zaman yoktu. Neyse bir sefere girelim abi.
Biz safe'te kanka toplar, şimdi onu girişte yakalarız.
Abi lootumuz bok gibi lootumuz.
Aynen. Bak soldan at sesi geliyor güneye.
Arkadan, arkadan, arkadan geliyor, arkadan geliyor. Gir abi, gir sefere, gir sefere.
Tamam safe'e gireceğiz kanka. Burası safe zaten dağılmış. Allah'ım.
Şu an şey at kanka, can.
Kanka atamıyorum ki.
Ha geliyor, değil mi?
Düşürdü. on dört.
Arkadan mı geliyor?
Arkadan sıktı kanka.
Ha, yürü, yürü, gel, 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 gel.
Kanka burada bir şey var lan.
Oy, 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 oy. Kaç, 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 kaç. Kanka ben kaçıyorum.
Kim geliyor? Kaç kanka?
Ben kaçıyorum. Aa, iki kişi geliyor, iki kişi geliyor.
Kaç, ben de düştüm. Anasını satayım.
Öldüm.
Kanka çok kötü basıldık ya.
Aynen. Abi biten yoktu ki.
Ananı avradın, adam havada vuruyor havada. Oğlum benim armorum yoktu. Ben ölünce nasıl armor yere düşüyor?
Bu adamlar A P M A P, bu adamlar bayağı iyi gelişmişler ya.
Kanka adamlar loot bulmuş.
<laughs> Ay, ay. Çok kötüydü ya.